Verilen önermeleri sembolize edelim. P önermesi A küçüktür sıfır, Q önermesi B büyüktür sıfır, R önermesi C büyüktür sıfır olarak belirlensin. Şimdi buna göre P ise Q ve R denktir bir diyebiliriz. A negatifse B ve C'nin ikisi de pozitiftir. Bunlar doğru. Önermenin doğruluk değeri bir. İkinci bilgiye bakacak olursak A pozitifse P önermesi A'nın negatif olduğunu kabul ediyorsa pozitif olması için önermenin değilini alalım. P üssü ise B de pozitiftir. Yani Q. Buna da denktir bir diyoruz. B ve C'den en az biri negatiftir. Negatif olmaları için Q üssü R üssü diyoruz. Araya da veya diyoruz. Denktir bir. Üçüncü denklikte her iki tarafın değilini alırsak Q ve R denktir sıfır olur. Bu değeri burada kullanırsak Q ve R'nin değerini sıfır dersek P ise sıfır denktir bir diyoruz. Dolayısıyla P bir olmuş olsa bir ise sıfırdan sıfır gelir. Demek ki P önermesinin doğruluk değeri sıfır. Yani P A'nın sıfırdan küçük olduğunu kabul ettiğimizde yanlış bir şey söylüyoruz. Dolayısıyla A büyüktür sıfır olmak zorunda. Yani P denktir sıfır, P üssü denktir bir oluyor. Şimdi bunu burada kullanacak olursak P üssü denktir bir ise bir ise Q denktir bir. Q'nun değeri sıfır olursa bir ise sıfırdan sıfır gelir. Demek ki Q'nun doğruluk değeri de bir olmak zorunda. Biz Q için B büyüktür sıfır demiştik. Dolayısıyla B'nin de pozitif olduğunu kabul ediyoruz. Ee, Q burada bir ise şuraya bir diyebiliriz. bir ve R sıfır oluyor. R'nin de sıfır olması gerekir. Veya buradan da aynı şeyi alabiliriz. Dolayısıyla buradaki C'nin pozitif olma durumu da yanlış. C de negatif olacakmış. Buna göre A B C sayılarından pozitif olanlar A ve B'dir.